Merhaba arkadaşlar, bugün Vestel'in seksen bir yetmiş beş modelini tanıtacağız. Gördüğünüz üzere açılışını yaptık T V'nin. Evet, açılıyor, açılışı biraz uzun sürüyor.
Yapıyorlar sonbaharda, ayva mevsiminde böyle kavanozluyorlar.
Evet, gördüğünüz üzere H D kanal arkadaşlar.
Sonra bütün sene, değil mi, doğal doğal rahat rahat yiyorsunuz. Ayvanın içinde pektin vardır.
Evet, H D kanallar arası kanal geçişlerine bakalım.
Aynen elmada olduğu gibi. Kan şekerini Benim midem bulanıyor.
Başla.
yirmi iki Şubat Pazar saat on üç. Mersin.
Kaybetmeden havada akşamüstü soğuk olabilir. Şimdi tam sıcak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet, bu da seksen bir yetmiş beş modelinin peşinde verilen dört adet üç D gözlük, iki
Günaydın babacığım.
Günaydın aslanım.
adet çift ekran gözlüğü. Bu da gördüğünüz üzere harici Wi-Fi
Şimdi ablamla konuştum. Eve dönüyorlarmış.
Öyleymiş.
ayrıyetten satılıyor. Bu peşine gelmiyor arkadaşlar.
Kalan da
Sesi iyi geliyordu.
Ne güzel.
Alırım ben alırım.
Evet, e, H D'lerde görüntü kalitesi gayet iyi.
Bugün sınav var mı?
Geçişler H D'lerde biraz uzun oluyor.
Yarın baba. Hem de iki tane. Biri sadece takım oyuncuları için özel sınav. Maç yüzünden sınava girememiştik ya.
Hmm, anladım. Hazır mısın?
Evet evet.
Evet, menülerine bakalım arkadaşlar. Menüleri gördüğünüz üzere.
Baba, şu Beşir'in yerine gelen adam.
Evet, ekran ayarları arkadaşlar. Doğal, işte sinema modu, oyun modu,
Hep bizimle mi kalacak?
spor modu adı, adı altında birkaç tane seçeneğimiz var.
Süleyman Efendi kalıyor zannediyorum. Niye sordun?
Ben tabi doğal modda çalıştırıyorum, ekonomik modda çalıştırıyorum.
Ben pek hoşlanmadım ondan.
Fazla göz almıyor ışıklı olmadığı için.
Beşir gibi değil. Çok soru soruyor bir kere.
Ayrıca arkadaşlar gelişmiş ayarlar da var.
Ne gibi sorular?
O isteğe bağlı olarak işte ten rengi, renk kaydırma, R G B kazancı
Okuldan, evden, gereksiz yani.
Belki sana sormak istiyor.
adı altında isteğe bağlı olarak onu değiştirebiliyorsunuz.
Yakında bulunmasın.
Ben istemiyorum bunu.
Ses ayarları var arkadaşlar.
Beşir'in yakın hayat için ona bir soru olmayasın.
İşte dinamik bas, sorun ses, A V L ses dengeleyici.
Adam işini iyi yapıyormuş. Süleyman Efendi çok memnun.
Ben hoşlanmadım. Bilmiyorum. Beşir başkaydı.
Gördüğünüz gibi.
Bu adam daha başka.
Evet, ayarlar var arkadaşlar. Ortak ara birim, e, C L artı dediğimiz işte modül takılabiliyor. Arkada girişi mevcut. İşte dil seçeneği, yetişkin ayarları, şifre koyabiliyorsunuz. Zamanlayıcı var arkadaşlar. Zamanlayıcıyı birazdan göstereceğim size. <clears throat> İşte kaynaklar, işte, e, üç tane H D M girişi var. Gördüğünüz üzere.
Uydu ayarları var arkadaşlar. Burada uydu listesi. Şuradan mesela geliyorsunuz, işte, e, kendinize göre düzenlediğiniz kanal listesini U S B yükleyebiliyorsunuz. Yedekleyebiliyorsunuz yani. O özelliği güzel.
Efendim.
Arada sırada mesela ilk kurulum yaptığımız zaman tekrar aynı kanalı, e, tekrar aynı kanalı düzenlemek biraz uzun zaman alıyor.
Günaydın. Yetişemedim. Kusura bakmayın.
Tabi bu Vestel'in sitesinde de mevcut ama tabi kendi kafanıza göre yapmanız daha iyi oluyor.
Beline sırtını bir daha baktı.
Bugüne randevu almasınlar ama ne olur. Dernekte çok işim var.
Başka aklımıza gelen ağ ayarları arkadaşlar. Ee, ben şu anda kablolu bağlanıyorum. V LAN girişinden bağlanıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Demin de gösterdiğimiz gibi harici Wi-Fi ile bağlantı kurulabiliyor.
Güle güle. Güle güle canım, iyi dersler sana da.
Sağ ol.
Ama ben, e, daha çok Wi-Fi yerine V LAN'ı modem arkasında olduğu için V LAN girişini tercih ettim.
Baba, beni Seyit götürmesin bugün, sen bırak ne olur.
Bülent'in kaprisi.
Şimdi diğer ayarlar var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi menünün otomatik kapanma süresi, işte şifreli kanalları arama, mavi ekran, işte sinyal olmadığı zaman
Lütfen ne olur. Baba lütfen ne olur. Baba.
Firdevs Hanım bırakmadı mı?
mavi ekran geliyor. O mavi ekran dediğimiz seçenek o.
Elbise provası varmış. Anladım.
Ee, şu anda gördüğünüz gibi yazılım yükseltmenin en son, e, sürümünü görmektesiniz. V üç altı nokta iki H. <clears throat>
Nesin abla efendim? Sehpanın üzerinde dokuz almışlar getirmiş inşallah.
İşte gördüğünüz gibi menüler. Bir de arkadaşlar burada, e, B I S şifresini çözme özelliği var bu T V'nin.
Olabilir.
Gördüğünüz üzere bakın. Evet, bu da B I S şifresini buluyorsunuz. Oradan giriyorsunuz, oluyor.
Tekrar başka
Mağaza modu var arkadaşlar. Televizyon kendini tanıtıyor altta. Seçtiğin zaman o aktif oluyor. Bir de arkadaşlar uzaktan kumanda özelliği var. Ee, buna uygulama yükleyip televizyonunuzu uzaktan sesli veya, e, kumanda olarak, e, aktif şey yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz.
Ruhunda var.
Follow Me özelliği de daha önce gördüğünüz üzere işte tablete oradaki görüntüyü aktarabiliyorsunuz.
Bu mücadele
Aynı kanalda hangi kanalı izliyorsanız, e, onu tabletinizde görme fırsatı yakalıyorsunuz. Yalnız bu H D'lerde olmuyor. H D'leri desteklemiyor, bilginize.
bahane orta ışık.
Bir de arkadaşlar en son olarak bildiğiniz üzere çift ekran özelliği var. Ona sonra bakacağız. Onu aktif ediyorsunuz. Aynı ekran üzerinde çift ekran oluyor. Gördüğünüz üzere daha önce gösterdim size.
yetmişe herkes buna bayılır.
Çift ekran gözlüğü burada.
Muhteşem lezzeti
Başka arkadaşlar bakalım.
hem de az tuzlu.
Kurulum arkadaşlar, işte Digiturk kolay kurulumu, D-Smart kolay kurulumu, otomatik arama, manuel kurulumu, işte manuelden giriyorsunuz, hani otomatik arama var, bunu şebeke aramayı aktif hale getiriyorsunuz. O kanal üzerindeki uy-, şeyleri, e, e, bir sürü şey var, kanallar var, işte Avrupa, Avrupa diye değişiyor, Doğu, Batı diye. Onu bunun üzerinden buluyorsunuz.
İşte ilk kurulum var arkadaşlar. Buna evet dediğiniz zaman bütün veriler siliniyor. Bazen ben bunu ilk kurulum olarak yapıyorum. Daha önce dediğim gibi işte U S B'den yedekleme yapıyorum. Televizyonu biraz rahatlatıyorum arkadaşlar. Bazen televizyon öyle kasma falan oluyor.
İstanbul'un yeni gözdesi benzersiz bir proje.
Ee, aynı bilgisayarda olduğu gibi televizyonu da tekrar baştan işte resetlemek iyi oluyor bence.
Manzara bir bin altı yüz otuz dokuz liradan başlayan taksitlerle ev sahibi olabilirsiniz.
Ben şahsım adıma öyle yapıyorum. Neyse, bunu tabii kabul etmiyoruz. Hayır diyoruz.
Kaçırmayın.
Evet, buradan kanal listesini düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bence menüsü biraz daha geliştirilmeliydi.
Yedi.
İşte ne bileyim, hepsini tek tek yapıyorsunuz.
Dursun.
Taşı diyorsunuz, işte numarasını giriyorsunuz taşıyacağın.
Var mı be?
Taşıyacağınız kanalın. İşte sil diyorsunuz, tek tek siliyorsunuz. İsmi düzende kilit koyabiliyorsunuz.
Kardeşlere, abilerime, herkes evde o bir yapıyor.
Favori listesi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca kendinize has bir liste istiyorsanız onu ekle kaldır şekline gösterdiği gibi bakın sarı yeşil, ona göre ayarlıyorsunuz.
İyi Çocuğunla çocuk olmak elliye varan rezervasyon yap.
Buradan arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere yalnızca uydu seçeneğine, işte radyolarla birlikte ayrıca ayrı bir uydu kullanıyorsanız, mesela Hotbird falan kullanıyorsanız tümü seçeneğini kullan-, kullanıyorsunuz veya sadece uydu diyorsanız uydu seçeneğine götürüyorsunuz.
Hareket etti. Aa,
Evet arkadaşlar, bu da U S B bellek, işte medya oynatıcınız, işte video, fotoğraf, müzik, o tarz şeyler arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, e, P C'nizden, e, sizin, e, şeyinizin peşinize verilen C D var. Nero C D'si. Dilan'dan bağlanabiliyorsunuz. E, bilgisayarınıza onu kurup bilgisayarınızdan işte resim, işte müzik, video paylaşabiliyorsunuz. Oradan bilgisayarın içine atıyorsunuz o programı. Buradan V LAN'dan Mehmet mesela, benimkisi Mehmet, gördüğünüz üzere onu tıklıyorsunuz, oradan seçenekler gözüküyor. Tabii ben daha onu kullanmadığım için aktif etmedim. Daha önce vardı, sildim. Yani video video paylaşabiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz, e, bilgisayardan. Bu da arkadaşlar gördüğünüz üzere işte ne bileyim filmler, işte bunu dosya şeklinde de değiştirebiliyorsunuz. Gösterim stilini değiştir diyoruz. Evet, benim adlandırdığım gibi klasör şeklinde gözüküyor. Daha iyi oluyor böyle, daha seri çalışıyor. İşte filmler, klipler, o tarz şeyler arkadaşlar. Fotoğraflar dediğim gibi. Ee, bir de arkadaşlar kayıt özelliği var bu televizyonun. Yalnız, e, lisans hakkı olmadığı için onu kaldırdılar, bilginize.
Dünya tatlısı. Acayip bir şey.
Sahnede iyi görünmek benim için çok önemli.
Evet, televizyondan görüntüler arkadaşlar.
Ama kendi bilemediğim tek şey yeni favori saç rengim.
Yoğun ve parlak renkleriyle Songül Öncü'nün sırrı Palette yedi özel besleyici yağ ile daha fazla bakım, yüzde yüz beyaz kapama.
Ee, yandan.
Palette Deluxe, Schwarzkopf, profesyonel saç bakımı.
Sizin için.
Smart'ına bakıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda açılıyor. Ben şu anda belirtmek isterim. Wi-Fi'den bağlanmıyorum, W LAN'dan bağlanıyorum. Evet. Önce kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Önce bir sözleşme çıkıyor karşınıza. Evet diyoruz, onaylıyoruz.
Bu ketçap.
Evet.
Anne, akşama beklemeyin beni.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar Google'dan bakıyorsunuz. İşte akıllı tavsiye özelliği var bu televizyonun.
Ketçapsız olmaz diyen
İşte en son sürümde gelen Operative Store var.
Eve dönmenin en iyi yanı çamaşırlarım sekiz hafta önceki gibi ferah olması.
T V kumandanız var arkadaşlar. Bunun uygulamasını tabletinize veya telefonunuza yükleyerek tabletinizden seçtiğiniz filmi veya klibi televizyondan, televizyonunuzdan izleyebiliyorsunuz.
Bunu yeni Vernel Max'a borçluyum. Bazen ferahlık içinde ailemin çamaşırları çok daha uzun süre ferah kalıyor. Vernel Max, sekiz hafta ferahlık. Vernel'in sevdikleriniz için en iyisi.
İşte gördüğünüz üzere Facebook var. İşte YouTube var. Akıllı tavsiye özelliği. Onu da aktif hale getiriyoruz. Evet, yüklenmesi biraz uzun zaman alıyor. Arkadaşlar bunu şöyle söyleyelim. Akıllı tavsiye işte U S B bellek oluyor arkasında. İzlediğiniz filme göre işte ne bileyim haber sitesine, habere göre işte ona göre size film öneriyor. Ayrıca işte popüler olanları gösteriyor. Ayrıca işte ileride başlayacak olan filmleri size öneriyor. Onu hatırlatma seçeneğiyle hatırlatabiliyorsunuz. Neyse çıkalım, biraz ağır oldu. Evet, Google özelliği var arkadaşlar. İşte film izleyebiliyorsunuz. Her siteyi açmıyor. Ee, ayrıca arkadaşlar buna U S B'den bak gördüğünüz gibi sol üst köşede işte, e, Logitech'in işte mouse'unu kullanıyorum ben. Onu tanıyor, bilginiz olsun. İşte burada gördüğünüz işte Vestel'in anlaşmış olduğu uygulamalar var. İşte Kanal D. Kanal D'de dizi izleyebiliyorsunuz.
Anneciğim, sen her anımsın yanımda.
Radyolar falan var arkadaşlar internette.
Ben uyumadım, sen de uyu.
YouTube, Twitter falan var. Mesela YouTube'a bakalım arkadaşlar.
Uygulamaları güzel açıyor arkadaşlar, e, internet üzerinden. Ben daha önce denedim. Bakın işte burada YouTube'da popüler olanları gösteriyor. İşte bir de arkadaşlar, e, e, telefonunuzla tabletinizle eşleştirebiliyorsunuz. Aynı demin dediğim gibi T V U'daki gibi orada size bir kod veriyor. O kodu telefonunuza giriyorsunuz. Mesela burada YouTube Pair'e giriyorsunuz. Oradan cihazınızı eşleştiriyorsunuz. Cihazınızdan seçtiğiniz videoyu televizyonunuzda görüyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Kumandayla uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz baktığınız zaman. <clears throat> Ara seçeneği var arkadaşlar. Buradan arayabiliyorsunuz. Biz tabii çocuğa izlettirdiğimiz için işte daha çok çocuk çizgi filmleri gördüğünüz için. Evet. Yani bildiğiniz işte YouTube arkadaşlar. Mesela bir video açalım denemek için nasıl açılıyor diye görmenizi. Mesela şuna tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi reklam çıktı arkadaşlar.
Hayatım, bu yıl tatile nereye gitsek? Gazetede turlara baktım. Çok uygun şey. Bereketli olsun. Makarna deyince Filiz.
Beta Taç Yaprağın sunduğu Aşk-ı Memnu.
Evet arkadaşlar, Google, Google'yi açıyor. Evet, şu anda Google açık arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu hatırlatmak isterim. Ee, bu televizyonun mesela
Benim Allah'a emanet.
işte
Listeyi hazırlayayım.
her şey gördüğünüz gibi hepsi yok. Bazılarını internet üzerinden buluyor. Bir de hatırlatma özelliği var arkadaşlar. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Mesela işte diyelim gün arası diye yazıyor. Bakın burada görüyorsunuz kanalı seç seçeneği var. Daha da yakınlaşalım. Bunu hatırlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik için zamanlayıcı kur diyorsunuz. Bunu kurduğunuz zaman o saat geldiği zaman sizi uyarıyor. O kanala geçecek misiniz diye. İşte o özelliği güzel arkadaşlar baktığınız zaman. İşte bunu dediğim gibi bazı sitelerde işte bakın görüyorsunuz. Kanallarda yok. İnternetten kendi bulup indiriyor bunu. Bilginiz olsun. Bakın bunun çoğunun yok mesela. Baktığınız zaman onlar internetten biraz uzun sürüyor ama buluyor sonuçta.
Oradan etkinlikleri de seçebiliyorsunuz. Bakın orada etkinlik seçeneği de var. Buradan işte seçiyorsunuz işte başlangıç, bitiş, eşleş, eşleşme hangisini istiyorsanız. İşte tanımlanmamış tabii türünü seçiyorsunuz. Etkinlik detaylarına bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ara seçeneği var arkadaşlar. Ara seçeneğinde de bakın işte, işte çocuk programları, drama, eğitim. O tarz şeyleri seçebiliyorsunuz. O, e, o seçenek üzerinden arıyor onu. Bakın zamanlayıcı şu anda altta gösteriyor. Bir sonraki de zamanlayıcı. Başka da şu anlık yok arkadaşlar. Hatırlayınca size bir videomuzda daha tanıtım yapacağız. İyi günler.